Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Küçük bir şöyle bir hafta içi harçlığımızı çıkartalım bugün. Nereye geldik? Alüminyum kutu toplamaya. Biliyorsunuz yol kenarları alüminyum kutu kaynıyor. Biz de dedik ya nasip çıkalım. Hemen şöyle bir saatte bir 300 liramızı ya da 400 liramızı ne denk gelirse alalım. Hafta içi harçlığımız olur artık bu. Tabi alüminyum kutular her zaman yol kenarlarında bol. Bunu bilgi edinin. Sürekli akış halinde trafik var. Atıyorlar, içiyorlar, içiyorlar, atıyorlar. Biliyorsunuz Türkler kirletmeyi seviyor. Haydi biz de toplayalım dedik. Çıktık yollara. Şöyle alüminyum kutuları göstereyim sizlere de. Bazı arkadaşlar sürekli diyor ya bu kadar bulamazsın. Ya işte bakın. Ya bunları ben atmıyorum buraya yani. Neyse şuradan başlayayım ben. Şuralarda var mı ona bakacağım. Bakın buraya iplik atılmış ne hikmetse. Her taraf bobinler var, iplik bobinleri. Şuradan başlayalım. Şurada da varmış. Bakın bir yerden başlayalım diyor. Oradan bile başlayamıyoruz. Şurada var. Buralarda var arkadaşlar. Yani ben topluyorum. İşte haftada bir kere geliyorum. Bunları temizliyorum. Şuradan başlayalım. Başlayalım ve yol boyunca gidelim dostlar. Yol kenarında yürüme kararı aldım. Biraz yürüyeyim şöyle. Motorumu şöyle bir yere koydum. Ya şurada bir barakalar var. Şurada besane gibi bir yer var. Vallahi köpeği olur korkusuyla yürüyeceğim ama hadi bakalım. Şurada teneke var. Şu karşılarda tenekeler var. Bunları dönüşte alacağım. Size gösterme amaçlı gösteriyorum. Bakın burada var. Burada var. Yani var da var. Şu aralarda da var karşıda. Göz görünmüyor. Neyse refüjün diğer tarafına geçeceğim. Bakın burada da var. Şurada var. Aa, karşı. Bir saniye. Şuralarda falan var bakın. Karşıya geçme kararı aldım. Bari şurada barakalar falan var. Vallahi isyan çekiniyor. Şimdi köpekler oluyor genelde böyle yerlerde. Bakın burada var. İşte burada var. Yani bayağı çok. Görüyorsunuz yani. Şunlara bakın. 3 tanesi bir arada.
Ağaçların altları, yanlar, şu karşılar. Şuralara bak. Ama pet falan toplansa var ya, efsane pet toplanır buralarda. Şunlara bak. Bunların hepsi alüminyum kutu. Şu karşılar. <clears throat> Buraları. Yani bahsettiğim kadar varmış değil mi? Yani bir de fena bir yerde yol üstü işte arkadaşlar. Şu araçlar geçiyor burada. Yol üstü. Bakın. Gördüğünüz gibi teneke bol. Çok yani. Hani ben diyorum işte yarım saat sonra ben buradan giderim diyorum ya. <clears throat> Bazı kişiler yarım saatte o kadar toplayamazsın, bir saatte o kadar toplayamazsın diyor. Neyse biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü şurada bir yer var. Dedim köpeği falan vardır. Uğraşmayayım bir de. Buralarda biraz daha sessiz olayım. Gördüğünüz gibi her taraf alüminyum kutu. Şunlara bak. Bunları bakın ne kadar mesafe. Motorumu görebiliyor musunuz orada? Yani şuraya varasıya daha 70-80 tane teneke var. Ya çok ya, gerçekten çok. Neyse ben burada başlayayım. Şuralardan başlayacağım diyeceğim ama başlama noktası bile belirleyemiyorum. Gözümü alabildiği yer alüminyum kutu. Bakın şunlar. Neyse şu Red Bull'dan başlayacağım. Şuraya bak. Nereden başlayacağız? Şuradan başlayayım artık. Çünkü ilerlerde muhakkak çok fazla var. Şuradan şöyle dolduraraktan gideyim torbamı. Evet. Hani anlatıyorum değil mi? Gördüğünüz gibi yalan yok, dolan yok işte. Dünyanın tenekesi var. Şuradan şurası kaç metredir? Yani 35 metre ancadır. 35 metre mesafeyi gösterdim size. Topluyorum. Ben başladım toplamaya.
Gerçekten insanlar inanılmaz meraklı. Oh. Ne yapalım? Ne yapıyor diyor mu acaba bunlar? Ya da hiç mi başka bir yerde toplayan görmüyorlar bilmiyorum. İlla giderken bir yavaşlıyorlar. Ne yapıyor bu diye bakıyorlar. Neyse baksınlar, alüminyum kutu toplamaya devam ediyoruz. Motorum orada yine. Onun aşağısına gitmiştik. Bu sefer yukarısına doğru yürüyeceğiz. Alüminyum kutu bol. Vallahi maşallah. Hiç uzaklara gitmeye gerek yok. Hemen şu büyük boraslukla bu hızla devam edersek 200 metre içerisinde her şey olup bitecek. Bu arada yol kenarındayım. Var ya, ses nasıl geliyor pek bilgim yok. Biraz bağırarak konuşuyorum. Ya şu şişeleri içmeyin ya. Şişe içeceğiniz teneke için. Tenekeyi toplayan bari var yani. Evet. Alüminyum kutularımız buralarda da çok. Biz de toplayacağız. Evet, yol kenarında çok ilginç şeyler de bulabiliyorsunuz. Materyaller oluyor. Burada da kurşun bulabilirsiniz. Tekerleklerin kenarısına balans kurşunları konuyor. Ne bileyim. Ben çok para buldum burada. Çok. Yani 200 lirada buldum, 50 lirada buldum, 100 lirada buldum. O demir paraları zaten saymıyorum. Çok fazlasıyla buldum. Bakın karşıda. Hatta bir keresinde 4 tane 50 lira düşmüş. Böyle küçük böyle aralıklarla yayılmış. 4 tane 50'lik buldum burada. Evet. Alüminyum kutularımız buralarda da çok. Ya fazla emek sarf etmeden hemen şöyle 250-300 lirayı harçlık yapabileceğiniz şekilde toplayabilirsiniz. Bu da kahrolası insanların yaptığı pislik. Evet, buralarda var. Topluyoruz. Şuralarda var. Şu uçurum var şurada. Aşağıya insek nasıl olacak? Var görüyorum ama ya pek boş ver ya. Gerek yok. Bunlar zaten yeterince var. Oralarda da çok.
Şuralarda bir yerlerde geri döneyim artık. Ne kadar geldik? Oo, daha 60-70 metre önce gelmişiz. Bakın, alüminyum kutu bol. Geçen burada video çekerken sanırsam şurada bir yerden dönmüştüm ama şuralarda var. Evet, kendime bir nokta seçme zamanı geldi. Buradan mı döneyim? Yok. Nedense ne hikmetse hep Red Bull'un olduğu yerden dönüyorum. Bakayım oralarda var mı? Evet, buradan dönüyorum aşağıya. Toplaya toplaya motorun başına gidiyorum. Küçük bir mola verdim. Su falan içtim. Yol kenarındayız yine. Dolduruyoruz. İşte HB'nin bir tarafı doldu, diğer taraf. Burada biraz var. Çantayı dolduruyorum. Giderken poşetleri falan dolduracağım. Anlayacağınız bir 5 kilo veya 4,5-5 kilo kadar toplayacağım. Zaten çantam aşağı yukarı 3,5-4 kilo alıyor. Yani aslında biraz zorlasak daha fazlasını da yaparız ama bilmiyorum artık yapabilir miyiz? Vallahi işin yanlış bir tarafını daha söyleyeyim. Bir şişe su aldım yanıma. Yemek yiyerek çıkmıştım. Vallahi suyu bitirdik. Daha gideceğimiz çok yer var. Neyse, fazla susamayız inşallah. Evet, bunları biraz presliyorum ben. Çok fazla alsın diye. Bakın şöyle eziyorum. Normalde yoksa bu kadar aldıramam. Bunları dolduruyoruz çantaya. Bir de dediğim gibi yol kenarını kirleten insanlar olduğu sürece biz bu alüminyum kutuyu buralardan çok toplarız. Evet, bugün tatil günüm. Artık kış mevsimi olduğu için iş çıkışı herhangi bir yol kenarı videosu veya alüminyum kutu videosu yapmam artık çok zor. Çünkü 6'da işten çıkıyorum. Eve vardım diye siyah 6.30 oluyor. Yemek yedikten sonra zaten hava kararmış oluyor. Neyse artık atölyemizde video çekmeye çalışacağız. Sizlere böyle ilginç videolar çekmek için uğraşıyorum. Yani bilgi verici videolar için uğraşıyorum. Allah bereket versin. Valla bu işlerde para var dostlar. Şimdi soranlar var. Şunu yapsam para kazanır mıyım? Bunu yapsam şöyle olur mu? Yani bunun Şu gördüğünüz sıfır sermaye. Bunda kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Yani bunu alıp bir yere koyduğunuz zaman bu artıdır yani. Bunun kaybetme olasılığı yok. Sıfır sermayeli işler her zaman para kazandırır. Bu artık sıfır sermayeli işler hangileri olur? Benim en çok bildiğim bu şekilde geri dönüşüm işleri sıfır sermayelidir. Kendin toplarsan eğer, etraftan alırsan o ayrı konu. Neyse biraz daha gidelim. Birkaç yer var. Her zaman videolarda çektiğim o suların toplanma noktaları var. Tünel ağızları. Onlara da bakacağım. Doldurup gideceğim. 250-300 lira dediğim gibi bir harçlık için çıktık yollara. Seviyorum doğada gezmeyi. Şurada 250-300 lira var deseler gelmem. İşin doğrusunu söyleyeyim. Sevdiğim için yapıyorum. Ve siz değerli takipçilerime de güzel içerikler çıkartmak için uğraşıyorum. Çoğu insanı bilgilendiriyorum. Onun verdiği mutluluk, şunları toplamak, ülkeye verdiği ekonomisine katkısından dolayı biraz daha mutlu oluyorum. İstihdam sağlıyorum. Ne bileyim para kazanıyorum. Yani bundan güzel bir şey olamaz. Hem geziyorum. Biliyorsunuz doğa gerçekten güzel yerler. Buralarda insanlar vakit geçirmek için para harcıyor. Biz hem geziyoruz hem para kazanıyoruz. Evet, yolumuza devam. Pet toplayan birisi gelse bunları toplasın. Şuna bakın. O kadar çok pet var ki anlatamam size. Her yer pet. Şuraya bak. Burayı toplayamazsın ki zaten. İki tane böyle yer var. İkisi de aynı bu şekilde. Alüminyum kutularımız da var. Şuralara bakın ya. Her yer pet. Her yer pislik. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz sadece alüminyum kutularımızı alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Artık yetsin diyorum, döneceğim. Her şey doldu. Daha dönüşü var bu yolun. Her şey doldu. Ama kutular hala bitmiyor. Maşallah mı diyeyim artık. Ne diyeyim bilemedim bu pisliğe. Ama bize de gelir kapısı oluşuyor bunlar sayesinde. Şuna bakın. Kolalar, Red Bull'lar.
Şuralara bak. Red Bull'lar, kolalar, kola, bira tenekeleri, Red Bull'lar, biralar, artık Fantalar. Ya bildiğiniz açık hava çöplüğü. Aşağılarda da var ama buna bakın, şu çöplüğe bakın ya. Yazıklar olsun, ne diyeyim artık. Evet, bunları da toplayıp eve doğru gideceğim. İlginç bir şeyler denk gelirse çekime devam ederim. Gelmezse artık evde görüşürüz. Giderken böyle su kanallarının olduğu yere uğramazsak olmaz. Ben de geçerken fark ettim şu yığını. O yüzden geldim. Bakın buraları alüminyum kaynıyor. Vallahi böyle yerlerde çok oluyor. Dediğim gibi su, rüzgar bunları buraya getiriyor. Bakın şuralarda dünyanın alüminyum kutusu var. Yani şu olay şu. Şöyle göstererekten gideyim de. Olay bu. Bakın onlara da kısmış. Buralara atılan alüminyum kutular. Şöyle rampa aşağısı. Bakın buradan yuvarlanaraktan şu bölgelere doluyor. Dikkat edin bunu. Ben şu anda bütün her şey doldu. Ama bunları da burada bırakmayacağım. Bir şekilde onları da götüreceğim. Artık eve gitme zamanı. Hava da biraz karardı. Kararmadı aslında da hava yağacak gibi. Haydi bakalım evimize gidelim artık. Evet, eve geldik. Bu kadar malzeme bulmuşuz. Çok iyiydi. Şimdi burada hiç yoksa 5-6 kilo malzeme var. Valla kantarımı içeride çekmek isterdim ama böyle kabaca söylüyorum. 5-6 kilo rahat var. Bu da bizim 300 liramız geldi demektir. Allah bereket versin. Evet, çantamı doldurdum. HB'mi doldurdum. Şu büyük poşetimi doldurdum. Ama bu sefer sağlam ezdim. Gerçekten bu sefer sağlam ezdim. Özellikle şu meşrubat kutularını çok güzel ezerekten koydum. Yoksa bu kadar almazdı. Evet, siz de böyle yol kenarlarında, parklarda, bahçelerde, dağlarda bu tür alüminyum kutuları toplayaraktan bütçenize gelir oluşturabilirsiniz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni, yorum ve abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.